Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekiple birlikte GTA 5 playlist'e devam ediyoruz. Daha fazla laf uzatmadan hadi videoya geçelim. Oğlum maşallah almış ya. Adam maşallah.
Mesa aldım. Baki ile Zorbe iyi bilir Mesam'ı.
Parkur vardır diye.
Oğlum adam maşallah almış maşallah. Oğlum niye Oğlum NPC'de de patlatıyor.
Kanka parkur var.
Aa motoru çarptı.
Uğur s**erim seni Uğur. Uğur.
Bu aracı güzel yalnız parkur var.
Lan patlattım. Kardeşim parkur var.
<laughs> Bak. Marşal
Parkur var. Eylül, Eylül. Ya Vanilla parkuru gördü gözünü. Parkurun gidişini görmüyor. Ama abi ne yapıyor Yüksel?
Ben bir geçelim kanka.
Ya Yüksel işte.
Lan vanilya çekilsene.
Uğur senin
Bak, gel beni diyor ki bak. Kaan istiyor ki Burak abi gel ileride checkpoint al beni düşür sürekli diyor.
Ya oğlum ne yaptın ya?
Evet.
Kanka bir çekilin be.
Ya sen Yüksel.
Oğlum bir salın bir salın bir salın bir dakika ya.
Ya oğlum. Ne yapıyorsunuz orada ya?
Oğlum bir durun durun.
Yok oğlum, bu gidişle parkur neyim yapamayız biz ha. Ha biri yardımda gidiyor.
Canınızı vermeyin ya. Abi. Ya ev çekme bu kadar zor olamaz ya.
Çek o zaman.
Çektim ki ben.
Ya Yüksel ne yapıyorsun?
Oğlum Ya Yüksel,
Nereye kıçından vursanıza be. Ananı tutayım. Uğur nereden geldi lan?
Ya
Uğur checkpoint'i mi aldın?
Evet.
Ya ev çekmek bu kadar zor mu? Gerizekalı ev çek.
Uğur şurayı temizlesene Uğur. Uğur şurayı temizlesene.
Bak ev çek kicklerim. Vallahi kicklerim ev çek.
Kim o?
Allah Allah.
Oğlum iki kişi checkpoint almış lan.
Ya Uğur sen
Kim o checkpoint alanlar? Uğur şurayı bir temizlesene.
Kanka ben bayağı ilerledim ya.
Abi vermiyorum yok.
Diğer checkpoint alan kim?
Alperen gidiyor.
Baki.
Mayıs kaça gidiyor Mayıs?
Zor Bey bas, Zor Bey durma, Zor Bey durma, bas, bas abi durma. Bak senin yüzünden araba kaldı burada. Oğlum ne yapıyor? Kim bu? Kim bu? Kim bu?
Alperen.
Alperen var ya tam spoilersın ha.
Mal gibi Alperen'i geçirttirdiniz değil mi checkpoint'e?
Evet.
İt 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 gidiyor gidiyor.
Alperen yalnız o checkpoint'i alırsam ileride neler yaşayacağını biliyorsun değil mi? Kardeşim ben videodayım falan diye ağlama sonra. Yaparım.
Bas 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 Burak bas Burak bas.
Senin at vuracaksın.
Aldım.
Oğlum aracım kastım değil zaten çıkmıyor dur.
O yüzden çıkmıyor diye vurdun ya kanka ben sana.
Ay götünü s**eyim senin ya.
Kanka kunduz beni engelledi.
Güzel bir çekilin. Ben bir çıkayım. Siz aranızda oynarsınız.
İt lan.
Valla çıkarım.
İt it.
Ya oğlum çocuklu bu arabayla nasıl iteyim? Aklın hayallerini alıyor mu senin?
Neyse ben iterim sizi bekleyin.
Bak geç hadi.
Geçiyorum.
Oğlum bu checkpoint nerede?
Kıçından vurabilirsin.
Ya vurma vurma. Dengem bozuyor.
Adamsın adamsın adamsın.
Lan checkpoint nerede? Aa! Beyler uçun!
Abi vurma,
Gel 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 Özgür gelsin.
Aldım ben. Dur tekrar aşağı gidiyorum.
Adım! Adım! Bana götü adım valla.
Kaan değil mi de ha?
Bu ne
Murat abi niye vuruyorsun?
Zor Bey burayı mı geçemedin? Tekte geçtim.
Bakayım böyle gidiyorsun.
Abi biz kaldık burada yalnız.
Ananı s**eyim nereye uçuyorum ben?
Ay bak
Ya gerizekalı oradan gitmiyorum.
Aynen.
Abi mal mısın? Dursana çıkıyorum işte ya.
Bir saatte çıkamam bir yere amına.
Uğur madem buradan gitmediğimizi biliyorsun niye söylemiyorsun?
Yo yüksel sen
Abi araç çıkmıyor ya.
Ya yok oğlum ne yaptın?
Aracı
Ama s**eceğim ya. Adamlar arkadan gelip geçiyor. Ben geçemiyorum.
Bak <laughs> he dedim yazmayın bak hadi.
Bunu aldım.
Hadi, hadi bebeğim.
Alperen attım ya. Oğlum ben Insurgent'ı seviyorum ya.
Benim arabası var.
Araç çıkmıyor ya.
Drop gireceğin, drop gireceğin geri sikeyim.
Kardeşim.
Alperen.
Ne oldu kanka? Kanka ne oldu? Aa küfür yok kan. Ayıp.
Ha siktir.
Lan bu da nereye?
Özgür
Lan alamadım. Hava borusuna çarptım.
Evet.
Zor Bey'i attım ya.
Açık sen.
Sinirim stresim gitti amına koyayım ya.
Düşmedim ki.
Şerefsiz ya.
Beyler selamünaleyküm. Ben geldim.
Şerefsiz Uğur.
Yapma yapma.
Kanka valla olmuyor ya.
Zor ya, harbi
Seni sal ya.
Nasıl duvarın üstüne gidiyoruz? Aa checkpoint burada.
Oğlum.
Salak Uğur Bey çıksana.
Abi Uğur mahvediyor ya.
Siktir git kendini mahvediyorsun ya. Uğur yap Zor Bey istediğini. Uğur Zor Bey istediğini yap.
Checkpoint'i.
Eylül.
Hadi aldım.
Yapma yapma. Gözünü seveyim yapma bak.
Aldım. Buradan nereye gidiyoruz?
Reis çıktım ama şey almadım.
Buradan gidiyoruz.
Checkpoint almadım ya.
Maşka bekle beni.
Akışına.
Ya sikerim.
Ya ben lost işte. Oğlum Maşka ne yapıyor burada? Hey sen 2 dakika dur bir şey diyeceğim. Buraya kadar videoyu izlemişsin madem beğenmişsin de kanalıma abone olur musun? Lütfen lütfen. Kanalıma abone lütfen. Teşekkür ettim, hadi videoya devam edelim.
Uğur yapma Uğur. Uğur bak. Uğur bak içeride babam bak. İçeride babam uyuyor. Ana avrat söylemek için kendimi zor tutuyorum bak.
Tava yapma bana şimdi.
Kaldım bu da ya.
Tamam çık çık oğlum salarım ben sana.
Hadi ne yapıyorsun?
Çık.
Hadi edin ya.
Gideyim
Biz çıkamıyoruz.
Hadi.
Niye çıkamıyorsunuz oğlum siz?
Kanka araç çekmiyor.
Niye çekmiyor oğlum? Baskıda çıkamıyor.
Oğlum benim aracım customsız. Nasıl aracım çekmiyor?
Kardeşim checkpoint'i almamı mı engelledin sen benim az önce? Ben mi yanlış gördüm?
Kanka aracım kasmış zaten benim de.
Abi neye engelleyeceğim? Oğlum çalışıyorum.
Kanka direkt.
Uğur hadi. Kunduz familyası ailesi için birinci ol.
Uğur götür s**eyim Uğur.
Hadi.
Yapacağın işim Uğur. Buradan geçemeyeceksin amına koyayım.
Oo bir sürü. Tamam ilk önce ben geçeceğim. İlk önce ben geçeceğim. Düş. Düş. İlk önce ben geçeceğim dedim.
Uğur buraya kadar kaldı ya.
Kanka
Geri dönüyorum şu anda.
Yolumuz bizim burası.
Dur iteyim seni de. Kanka gelme.
Ananı sikeyim.
Hadi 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 hadi.
Gelme gelme.
Hadi. Hadi bebeğim.
Geri dönüş var.
Hadi. Oğlum.
Geç.
Özgür dokundursana. <laughs> Özgür dokundur.
Lan checkpoint almadı.
Oğlum.
Oğlum gelecekler gelecekler geldiler ya.
Birinci olursan oynatmam.
Geldiler ya.
Ne gelmesi amına koyayım? Kim geldi ya?
Baki.
Görüşürüz.
Baki.
Hadi canım.
Yakanı bırakmam kardeşim.
Özgür
Orası biraz sıkıntılı Göktuğ. Orası biraz sıkıntılı, ona göre dikkatli gel kanka.
Biz bir aileyiz Özgür. Özgür.
Hadi. Oğlum bir şey diyeceğim. Ses kimden geliyor?
Ben kimden geliyor kanka?
Ahmet'ten.
Samet'in mikrofonu kapalı oğlum. Nasıl gelsin?
Sen nerede kapalı? Geride kal açık.
Açmış.
Bende kapalı. Varella ne yapıyorsun?
Varella.
Arella.
Ya sen bir daha orayla.
Vanilya.
Baki bitirirsen kavga çıkar bak.
Ne gibi kavga?
Oo.
O birincilik benim hakkım.
Ya Yüksel ne yapıyorsun?
Ya.
Nerede bir şey
Ya Yüksel ne yapıyorsun? Hayır kim maşallah?
Kanka yol çıkmaya çalışıyorum.
Sen daha başta mısın?
Hemen de baştayım, araç çıkmadı oraya.
Oğlum Hayır boşuna deneme Yüksel, seni arabadan oraya geçmez.
ya Yüksel marşa niye çekiyorsun?
Emin ol.
Oğlum bir şey değil mi? Yalnız bu haritaya motor alınırmış ha.
Ya abi ya motor istemiyorsun. Burak şu kafayı anlamıyorum.
Oğlum, salak herif.
motor açınca çok sövüyorsun.
Motor,
gidiyorsun motor alıyorsun. Niye o zaman
aptal herif. Ben sadece motor parkur, motor yarışları istemiyorum. Herkese motor
ya kardeşim herkese niye ne alacağım var senin, niye motor şey oluyor? Allah Allah.
Evet.
Biz adam değil miyiz?
Yok. Hadi bir tane iki tane açarsın neyse, sen hep açtığın için istemiyorum.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan bahane ya. Yemin olsun bahane.
Özgür benim araba çekmiyor burada.
Sırf birincilik için ya.
Özgür bana yardım etmen lazım.
Sırf birincilik için ya.
Kardeşim ne birinciliği, ağlama ya.
Bırak ya bırak ya, hep birinciliği oynuyorsun ya.
Kunduz familyen birinci olsun o bana yeter.
Kunduz familyen birinci olsun. Kunduz familyen dua et insocu tadı. Vallahi yoksa onu bir çarpardım. Aa ikinci oldu. İkinci oldu Kunduz familyen. Ne oldu?
Oğlum ben bekledim saldım. O sonra kendisi beni birinci yaptı.
Beyler şu an kaç kişi? Aa 9 kişiyiz. Ben bitince DNF başlamayacak. Şu an üzüldüm. Vallahi şu an üzüldüm. Keşke DNF başlasaydı dedim içimden böyle.
Geri mi dönüyorsun yoksa yukarı mı?
Yüksel, yüksel, çekil, yüksel.
Bakacağım dur.
Yüksel bak, benim yolum daha uzun, yüksel.
Yüksel çeki dediğine göre kesin o yolu indi aşağı şu an Göktuğ. Aa.
Yok kanka ben oraya çıktım.
Allah Allah duramıyorum.
Allah Allah duramıyorum.
Oğlum ben köprüye gittim. Lan köprüye girdim ben.
Yara yarana geçtim ama ya.
Oğlum adam.
O değil,
Oğlum Ben
lan. Oğlum Oğlum bir şey diyeceğim.
Yüksel'e yazık ya.
NPC peşime takıldı.
Başka bir şey.
Kanka duramadım kusura bakma. Bayırdan aşağı indim ya.
Dur Zor Bey, Zor Bey, dur Zor Bey.
Abi kaybettim ya.
Abi
ben yetişmedim.
Checkpoint.
Bırak.
Bırak al, bırak al. Gelemiyor bırak.
Hadi.
Ya ben niye burada başlıyorum?
Lan checkpoint almıyor. Benim arabam uçuyor.
Beni ilgilendirmez, bana ne bırakayım.
Hadi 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 hadi.
Aldım.
Ya oğlum o nasıl araba Burak ya, gitmiyor.
Kanka bu araba çok güzel de modifiye etmedim.
Hadi.
Bayramda benim 60 bin aldığım arabaydı temizlik yapıp.
Oğlum benim arabam motoru bozuldu. Neden başlayayım?
Yok çöpçülük yapıyorduk. Zor Bey hatırlıyorum da iyi para kasıyorduk.
Evet.
Oğlum ben ölüyorum. Finish'in oldu ölüyorum.
Ne lan?
Oğlum harbi finish'in oldu ölüyorum ben. Gidemiyorum finish'in oldu.
Oğlum ev çek.
Oğlum çekiyorum.
Geçin Alperen'i,
Araba bozuluyor Uğur. Ölüyorum.
Bana ne? Bana ne?
Oğlum bitti.
Aha.
Üçüncülük gitti. Ya abi. Ya abi böyle oyunun yapanı koyayım ya.
Araba koyuyor. Koy kanka.
Ya, ya suya koyulur mu?
Konuşalım.
Konuda da
Ya abi.
Hadi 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 Alperen'i geçmemiz lazım. Hadi hadi basın basın.
Lan ne geçmesi oğlum? Kaldım.
Alperen şu an kaldı, geçemez. İmkanı yok.
Eflesene oğlum.
Bak Alperen o merdivenlerden çık geri uç. Şey yanlardan git. Bak, arkada merdiven var solunda. Solunda
Ya.
Ya şerefsiz adamın sırasını çaldıktan sonra mı söylüyorum bunları?
Bakayım dur.
Evet.
Dur bakayım şuradan.
Ha, orası.
Aynen aynen. Ha geçtim geçtim geçtim. Ne oldu? Ne oldu? Ezik yok lan sizi. Ne oldu lan sizi?
Allah herif.
Geçtim. Alperen'in imkansız de. Alperen'in imkansız de sonra otur izle. Nasıl yaptım ama?
Kim bitirecek? Özgür bitirme Özgür.
<laughs>
Ya başladı Özgür, ağzına sıçayım Özgür, yetişemeyeceğim.
Aa Burak DNF.
DNF değilim, DNF değilim.
Nasıl DNF değil ya?
Ağla.
Ya abi böyle iş olmaz ya. Böyle iş olmaz. Alamam mı olsun inşallah. Bozulmaz dedim.
Alamadı.
3.
Hayır. Hayır. Aldım.
Almadı.
Hayır, Almadı.
Almadı. Almadı. Arkadaşlar almadı. Almadı. Arkadaşlar almadı. Bakayım.
Oğlum alma şeyi çıktı. Alma şeyi çıktı bende.
Alamadı, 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 alamadı. Bakayım. DNF koyduk mu? Koyduk mu? Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Yukarıda çıkan kanalıma abone olabilirsiniz. Yanlardan da daha önce attığım videolara gidebilirsiniz. Lütfen ya. Abone olun. Yani izleyin. Ne kaybedeceksin kanka? <laughs> Lütfen. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.